Bir an için hayal edin. İnsan müdahalesi olmadan 300 kilo yükü 1000 kilometre taşıyabilen bir uçan kargo gemisi. Bu bilim kurgu değil, Avrupa'nın en büyük insansız hava teknolojileri fuarında gözlerimizin önünde gerçekleşen bir gerçeklik. Bugün sizi, hava taşımacılığı ve hava gözetleme kavramlarını tamamen yeniden tanımlayan bir teknolojik devrimin perde arkasına götüreceğim. Moskova'daki bu fuarın merkezinde tüm bakışları üzerine çeken bir makine var. Yerleşik kuralları alt üst eden devrim niteliğindeki otonom hava taşımacılığı prototipi. Bu mühendislik harikası, iki dünyanın en iyi özelliklerini bir araya getiriyor. Helikopterlerin dikey kalkış kabiliyeti ve geleneksel uçakların enerji verimliliği. Bu nasıl mümkün olabilir? Kesinlikle dahice bir hibrit sistem sayesinde. 8 elektrik motoru, kalkış ve iniş gibi hassas aşamaları gerçekleştirirken, bir içten yanmalı motor uzun mesafeli uçuşlarda devreye girerek, optimize edilmiş kanatları sayesinde aracı itiyor. Rakamlar baş döndürücü. Toplam ağırlığı 1,5 ton olan bu uçan makine, 300 kilo yükü hayal gücünün ötesinde mesafelere otomatik olarak taşıyabilir. Ama asıl şaşırtıcı olan detay şudur. Tek bir operatör aynı anda 12 adet bu hava aracını uçurabilir. Bunun lojistik alanında yaratacağı devrimi bir düşünün. Trafik sıkışıklığı, teslimat gecikmeleri ve uzak bölgelere yapılan astronomik nakliye maliyetleri artık tarih olacak. Cerrahi hassasiyetle tasarlanmış yükleme alanı, iki standart palet veya iki nakliye konteynerini mükemmel bir şekilde barındırıyor. Her santimetre kare, verimliliği en üst düzeye çıkarmak için düşünülmüş. Ancak dikkat! Burada basit bir sergi prototipinden bahsetmiyoruz. Mühendisler, karşılaştıkları zorlukları şeffaf bir şekilde kabul ediyor. Eksiksiz bir uçuş yönetim altyapısı oluşturmak, güvenli iniş alanları belirlemek ve en önemlisi, nakliye şirketleriyle müşterileri birbirine bağlayan bir dijital ekosistem geliştirmek. Ancak bu hava devi, teknolojik buzdağının sadece görünen kısmı. Saha operasyonlarında devrim yaratacak bir yeniliği tanıtayım. Her şey çöktüğünde bile çalışan devrim niteliğinde bir iletişim sistemi. Doğal bir afet sırasında dış dünyayla tüm bağlantısını kaybeden kurtarma ekiplerini düşünün. Bu yenilikçi sistem, tüm katılımcılar arasında anında otonom bir ağ oluşturarak her telefonu bir iletişim aktarıcısı haline getirir. Prensibi şaşırtıcı derecede basit ama son derece etkilidir. SIM kartınız devre dışı olsa bile, tüm geleneksel ağlar çalışmasa bile, bu sistem her kullanıcı arasında 8 kilometrelik bir yarıçap içinde otomatik olarak bir iletişim ağı oluşturur. Katılımcı sayısı arttıkça, ağ daha yoğun ve verimli hale gelir. Ve dikkat edin! Bu sistemi uçan bir cihaza kurduğunuzda, menzil tam anlamıyla patlayarak 70 kilometreye ulaşır. İki hava aktarıcısı ile 140 kilometreyi kapsayabilirsiniz. Güvenlik de unutulmadı.
Her ağ, en son teknoloji şifreleme sayesinde tamamen kapalı kalır. İletişim sesli veya yazılı mesajlarla gerçekleşir ve her kullanıcı, grubunun tüm üyeleri tarafından görülebilen coğrafi konum işaretleri bırakabilir. Bu, karmaşık arama operasyonlarını koordine etmek, acil durum müdahalelerini yönetmek veya geniş alanları izlemek için mükemmel bir araçtır. Bu teknoloji tüm ortamlara uyarlanabilir. Hava balonları, mobil dronlar, asılı hava araçları. Bu sistemin evrenselliği sonsuz olanaklar sunar. Şimdi bu çok yönlülüğü somutlaştıran makinelerden bahsedelim. Hava gözlem standartlarını yeniden tanımlayan iki cihaz. İlki, gerçek bir teknoloji harikasıdır ve pilotu tüm görevlerinde destekleyen yapay zeka teknolojisini bünyesinde barındırır. Otomatik hedef tanıma, şüpheli nesnelerin tanımlanması, gerçek zamanlı taktik öneriler. Video menzili önceki nesillere göre iki katına çıkmış ve uçuş ömrü artık 4 saate ulaşmıştır. Gelişmiş aerodinamik özelliklere sahip büyük kardeşi ise 6 saatlik uçuş süresiyle bu sınırları daha da zorluyor. Ancak bu cihazların tasarımındaki asıl dahice nokta, tüm bileşenlerinin modüler ve değiştirilebilir olması. Yüksek çözünürlüklü kameralar, kızılötesi sensörler, gaz analizörleri, spektrometreler. Görevin gereksinimlerine göre herhangi bir ekipman takılabilir. Tek bir planör, binlerce kullanım olanağı. Yüksek kaliteli video iletimi de dahil olmak üzere, iletişim menzili 100 kilometreye ulaşabilir. Ve entegre röle sistemi sayesinde, birden fazla cihaz tek bir kontrol istasyonundan devasa alanları kapsayacak şekilde işbirliği yapabilir. İnovasyon asla durmaz. Moskova'da bir şirket, en üst düzey yetkililerin dikkatini çeken bir deniz droneu geliştirdi. Bu devrim niteliğindeki cihaz, suda tehlike altındaki kişilere kurtarma ekipmanı olarak kullanılabilir ve onlara gerekli tüm hayatta kalma araçlarını hızlı bir şekilde sağlayabilir. Sevimli bir şekilde Sigogn, leylek olarak adlandırılan hava versiyonu, iki başka droneu dış konfigürasyonda taşıyarak 800 kilometre yol kat edebilir. Taşınan bu cihazlar arasında, gizlilik konusunda bir harikası keşfediyoruz. Mutlak sessizlik modunda çalışan kablolu bir drone. Kendi kendine çalışan bu drone, elektronik varlığını asla açığa çıkarmadan hassas bölgeleri gözetleyebiliyor. Geleceğin casusluğu bugün gerçeğe dönüştü. Modülerlik, herhangi bir ekipmanı anında uyarlayabilen bir kelepçe ve plaka sistemi ile zirveye ulaşıyor. Manyetometreler, atmosferik analizörler, özel kameralar, kızılötesi sensörler, her şey birkaç dakika içinde takılıp çıkarılabilir. Hibrit versiyondan elektrikli modele geçiş çocuk oyuncağı haline geliyor. Halen, hibrit versiyon 1,5 kiloluk yük ile 2 saat uçabiliyor. Üretim mükemmelliği, inovasyonu tamamlıyor. Hassas işlenmiş alüminyum, en zorlu spesifikasyonlara göre şekillendirilmiş karbon, tamamen şirket içinde üretilen mekanik sistemler. Üretim zincirinin bu şekilde tamamen kontrol altında tutulması, kusursuz kalite ve özel taleplere maksimum tepki süresi garanti ediyor.
Son olarak, baş mühendisi tarafından narin çiçeğe benzemesinden esinlenerek şiirsel bir şekilde Pissenlit, Kara Hindiba olarak adlandırılan bu mucizevi aleti tanıtmak istiyoruz. Romantik ismine aldanmayın. Bu alet, teknolojik bir savaş makinesidir. Benzersiz bir dönüş şemasına göre tasarlanan alet, tek bir destek noktasına sahiptir. Bu da ona kötü hava koşullarında olağanüstü bir stabilite sağlar. Şiddetli yağmur, sıfırın altındaki sıcaklıklar, kar fırtınaları, hiçbir şey onu durduramaz. Yükü, görevin gereksinimlerine göre üstüne veya altına yerleştirilebilir. Dünyada sadece 5 ülke bu ileri teknolojiyi kullanmaktadır ve bu versiyon, diğerlerini performans açısından neredeyse %100 oranında geride bırakmaktadır. %80'lik yerli bileşenlerle tamamen yerel olarak üretilen bu teknoloji harikası, orman hizmetlerini çoktan fethetmiştir. 28 adet çift kanallı termal kamera ile donatılmış bu araçlar, yangınları acımasızca takip etmekte ve yasa dışı ağaç kesimlerini denetlemektedir. Büyük kardeşi, devrim niteliğindeki taşıma ve fırlatma konteyneri sayesinde 4 kilo yük taşıyabilir. Bu akıllı konteyner, otomatik kalkış ve iniş sağlarken, zorlu ortamlarda şarj ve ısıtma da sunar. Birkaç istasyonu bir alanın çevresine yerleştirerek sürekli devriye sistemi kurabilirsiniz. Bir cihaz inerken diğeri kalkar ve kesintisiz gözetim sağlanır. Kontrol, bu akıllı konteynerlerle sınırlanan geniş alanlarda uzaktan gerçekleştirilebilir ve son derece etkili bir otonom gözetim ağı oluşturur. Bu teknolojik devrim, olanaklarımızın sınırlarını tamamen yeniden çiziyor. Otonom kargo taşımacılığı, yıkılmaz acil durum iletişimi, geniş alanların sürekli gözetimi. Önümüzdeki yıllarda günlük hayatımızı dönüştürecek bir teknolojik ekosistemin doğuşuna tanık oluyoruz.